Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Qnap veri depolama cihazlarında kullanıcı oluşturma, klasör oluşturma, bu klasör üzerinde kullanıcıyı yetkilendirme konusunu anlatacağız. Kontrol paneli, sistem, izinler, kullanıcılar bölümünde bir adet kullanıcımız varsayılan da vardır. Bu da admin kullanıcısıdır. Daha sonra kullanıcılar oluşturacak isek oluştur butonuna basarak kullanıcı oluştur diyoruz. Kullanıcı oluştur penceresinde kullanıcımızın ismini yazıyoruz. Şifresini yazıyoruz. Şifresinin en az sekiz karakter olmasına dikkat edin, güçlü bir şifre olması açısından. Şifreyi tekrar girmemi istiyor doğrulama için. Buradan telefon numarası, e-posta gibi bilgileri de girebilirsiniz. Buradan kısa yoldan izinleri düzenleyebilirsiniz. Ancak buradan düzenlemeyeceğim. Paylaşılan klasörü oluşturduktan sonra düzenleyeceğiz. Sadece burada kullanıcıyı oluşturup şifresini veriyorum. Ve oluştur butonuna tıklıyorum. Kullanıcım şu anda oluşturuluyor. Evet, kullanıcı oluşturma bu kadar. Şimdi paylaşılan klasörümüzü de oluşturmak için yine aynı pencerede paylaşılan klasörler bölümüne tıklıyorum. Açılan pencerede yine oluştur, paylaşılan klasör seçeneğine tıklıyorum. Klasör ismi girmemi istiyor. Burada herhangi bir klasör ismi girebilirsiniz. Örneğin Qnap diye bir klasör oluşturalım. Bu klasörün hangi birim içerisinde oluşacağını seçebiliyorsunuz. Eğer birden fazla biriminiz, yani data volume'ünüz varsa onu seçerek klasörü oraya oluşturabilirsiniz. Ben birinci data volume oluşturacağım. Klasör yolunu otomatik belirle veya manuel belirle seçenekleri var. Manuel belirle diyerek istediğiniz bir klasörü yol olarak gösterebilirsiniz bu pencereden. Ben otomatik olarak devam edeceğim. Oluştur diyorum. Tamam diyorum. Klasörüm oluşuyor şu anda. Evet, buraya kadar kullanıcımızı oluşturduk. Klasörümüzü oluşturduk. Şimdi bu klasör üzerinde bu kullanıcıyı nasıl yetkilendireceğiz ona bakalım.
Öncelikle paylaşılan klasör listesinde klasörümü buluyorum. Qnap klasörünü bulduktan sonra klasörün önünde bir el işareti var. Paylaşılan klasör iznini düzenle butonu. Bu el işaretine tıklıyorum. Paylaşılan klasör izni düzenle penceresi açılıyor. Burada ekle diyerek kullanıcımı ekleyebilirim. Burada varsayılan da administratör grubu ve admin kullanıcısı e, default olarak klasör üzerinde e, yetkilidir. Dilerseniz bunları seçip buradan kaldırabilirsiniz. E, ve yeni kullanıcınızı ekleyebilirsiniz. İsterseniz de bu e, admin ve administratör grubunu kaldırmayabilirsiniz. Çünkü bu e, lazım da olabilir. E, sadece e, o kullanıcının değil ama gerektiğinde admin ve administratör grubunda birinin de o klasöre erişmesini istiyorsanız onların kalmasını tavsiye ederim. Tekrar ekle diyorum. Admin kullanıcısı yine erişsin ve sonradan oluşturduğum Bilal kullanıcısı e, bu klasöre erişsin. Şimdi QNAP'ta üç adet yetki var. Read only, yani salt okunur, read write okuma yazma yetkisi ve deny yani engelleme yetkisi e, var. E, burada okuma yazma yetkisi vereceğim. Eğer ki e, bu üç yetkinin dışında daha geniş kapsamlı bir yetkilendirme yapacaksanız e, QNAP'ı bir domain alanına dahil ederek e, domain üzerinden yetkilendirme yapabilirsiniz. Daha detaylı bir yetkilendirme için e, domaindeki Windows gezginini kullanabilirsiniz. Ekle diyorum. Ekledikten sonra e, burada kullanıcım geliyor. E, burada salt okunur, okuma yazma ve erişim engelle izinlerinin dışında e, özel izinler diye bir bölüm var. Bu özel izinler bölümünü dikkatli kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer bir kullanıcıya özel izin yetkisi vermişseniz e, bu kullanıcı bir nevi admin yetkisine de sahip olmuş olacak ve bütün e, paylaşılan klasör ve alt klasörlerine erişim hakkı olacaktır. Uygula diyorum ve yetkilerimi uyguluyorum. Evet, yetkiyi uyguladı şu anda. Burada eğer klasörünüzde veri varsa ve büyük bir veri varsa burada yüzde olarak şu üst köşede yüzdelik olarak bir e, işaret gelecektir. yüzde yüz olana kadar beklemeniz gerekiyor yetkinin tam olarak uygulanması için. Benim klasörümde herhangi bir veri olmadığı için hemen uyguladı. Bu ekranı kapatıyorum.
Kullanıcılar bölümünde yetkimi görebilirim. Kullanıcılar bölümüne geliyorum. Burada e, Bilal kullanıcısının hangi klasör üzerinde yetkileri olduğunu görmek için yine buradaki el işaretine tıklıyorum. Bu kullanıcının gördüğünüz gibi Qnap üzerinde okuma yazma yetkisi varmış. Bir de multimedyada okuma yazma yetkisi varmış. Kullanıcılarınızın hepsini kullanıcılar bölümünde görebilirsiniz. Bunlar Qnap içerisinde oluşturduğunuz yerel kullanıcılardır. Eğer Qnap cihazınızı bir domain alanına dahil etmişseniz domain kullanıcılarını da yine aynı şekilde bu pencerede göreceksiniz. Sadece yapmanız gereken buradaki domain kullanıcıları bölümüne tıklamanızdır. Yine e, yerel kullanıcılara tıklıyorum. Evet arkadaşlar, e, Qnap veri depolama cihazlarında kullanıcı oluşturma, klasör oluşturma ve klasör üzerinde bu kullanıcıyı yetkilendirmeyi gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.